Ulti atacak ki.
Atamaz atamaz atamaz.
Tamam.
Gel gel. Helal.
Oyna. Vur. Vur.
Vur şuna. Bitti bitti bitti. Penta penta penta. Penta penta penta.
Yürü lan.
İçine girme, içine girme adam. Vur vur vur. Vur lan. Penta penta vur. Vur lan. Vursana <laughs> ayrıca.
Al. Penta beyler. Hadi bakayım. Yayında. <laughs>
Mor ışık var ya, çok hoşuma gidiyor mor ışık. Gel hadi yayına git.
Perdenin açılmasını bekliyor. Bu izleyiciler yeteneğime layık.
Alamayız ya.
Ne iade ettin ki?
Neydi lan o?
Craftopia.
Ha.
Ha, Star Wars'u iade etseydin keşke.
Niye lan?
Vur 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 vur. Hadi. Gerek yok be.
Star Wars iptal.
Bakayım.
Bak.
Ha sıçrat lan. Abi ne yapıyorsun? Gelsene yanıma.
Rakı sofrası.
Oha.
Selamünaleyküm. Çocukların üç tane ders var, on dokuzda uyuyor.
Oyna oyna oyna.
Ben
Vur şuna.
Ve
Oğlum ona kim koydu oraya?
Am Öldük kanka.
Ha. Ölmedim ölmedim. Bu kes onu.
Girecek ki onun içine.
Hayır giremez lan, şey yok. Bir tane daha.
Dedim ben girer.
Geldim geldim, sıkıntı yok, aldık onu.
Tuttum. Hiçbir şeyim yok.
Oğlum.
Lan ölme. Al. Evet.
Güzel mi vur. Devam devam at ulti.
Yok ultim yok yani manam yok.
Nasıl yok? Lan ne yaptın?
Hadi. Lan bir tane lan.
Lan vursanıza şuna. Aa sen ölme.
Ağzına sıçayım.
O, hayır.
Lan hayır ya abi ya. O nasıl üç? Aa Yumi'ye gitti lan. Niye Yumi'ye gitti?
Ne bileyim.
Sen de öldün ki.
Tamam. Gelsen oğlum.
Oğlum vuramıyorum ki.
Ya Recep.
Konuştum mu? Tatar.
Aha öldük.
Aa sıçtı. Şey takipçi geldi. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Vur vur.
Şuna dal şuna dal. Aa ölmedi.
Vur lan.
Lan bir dakika bir dakika.
Yasuo geldi, Yasuo geldi.
Tuttum.
At ulti. Ha, tamam. Kesersiniz.
Lan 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 lan.
Şuna şuna Recep.
Lan abi. Öh.
Helal. Yumi Yumi boş ver onu.
Bence de mi?
Hoş geldin kardeşim.
Kimmiş kimmiş? Kanka.
Totem yok mu?
Tamam kes.
Halim bak bakayım kimmiş.
Kaç. Yunus ver yani.
Ananın. İskender hoş geldin kardeşim.
Kes lan.
O ne lan? Ha Caitlyn alo.
Geldim. Kestiniz zaten sonra.
Öldü tamam. Onu ben alayım, onu ben alayım. Oyun bozuk.
Ejderha bak ejderha.
Ejder ya.
Aha attım R'yi.
İsmini unuttum oyun. Bir oyun var da Pro Spy mi öyle bir şey. Varsa beraber oynayabiliriz.
Söyleyeceğim şimdi. Pasmopia.
Aynen. Bastım. Okuyamıyorum.
Pasmopia.
Bitiriyor artık ya. Bunlara bir şey olmuş. Üf, oğlum ne vuruyorum ya.
Daha ne yapalım? Aha, aha öldün çık.
Sıçtık, geldi geldi geldi.
Devam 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 devam.
Manam yok. Kanka manam yok.
Düz vur oğlum, düz vur yeter.
Denedim de olmadı. Ah Kha'Zix geliyor, Kha'Zix geliyor. Alamaz ki. Alır mı?
Nereye alamıyorum? Kha'Zix sana.
Aldı aldı.
Ha öldük.
Oğlum o can yenileme ne lan?
Q atabilir miyim artık? Vallahi. Aldın aldın aldın.
Lan. <laughs> Oğlum.
Vur şunu artık. Son vuruşu vur.
Ya abi bu can yenilenme ne kanka?
Cellada al bir tane.
Bir de mal gibi şey vuruyorum, kayaya vuruyorum.
Geldim geldim. Lan vursana. Hadi bir tane daha. Hadi.
<laughs>
Hadi. Dur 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 gitme.
Vuruyorum.
Allah belanı versin. Ne oldu? yirmi milyon yokken sıkıntı yapıyor mu?
Easy. Easy. Oğlum her şeyi bastı ya.
Tanklıyorum tanklıyorum devam et. Vur son.
<laughs> Sandıramıyorum ki. Üf.
Tamam stunladım.
Üf. Onu da alalım. Ananı.
Ayağım. Tamam tamam öldü.
Al.
Senin ben ikisini ya.
Alamadım ya. Lan öldü kanka.
Aha öldü. <laughs> Sıçar sıçar. Sıçar.
Yok ki. Ana ne? <laughs> Ay o ne lan?
Oğlum ne yaptı?
<laughs> Benim kanka arada vuruyor herhalde.
Onu yeme. Heh. Yani yargı dağıtıyor. Lan ne yaptı Fiora?
Tuttum tuttum.
Aha.
Ananı
Yasuo yok mu oğlum takımda?
Bilmiyorum. Ya atlayacak ki.
Net öldüm lan. Nereye oğlum, arkanda Caitlyn var. Aha. Minyonlara vuruyorum ya. Ha öldü öldü. Ha bu ne? Ölüyormuşum ben. Oğlum arkanda arkanda.
Abi bu ne ya? Alama alırlar. Oy aldı.
Aldılar oğlum.
Ne yaptı lan bu? Yok abi, Caitlyn de kastı, oyun gider ya.
Aha aldın. Helal ki. Helal yer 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 yer. Bitir bitir bitir. Ben vur sen. Vur la vur la.
Allah Allah.
Evet.
Penta beyler, hadi bakayım. Yayında da penta atlasın var ya. Kıçım yırttım o penta yapmayı. <laughs> Adamın E'si var ya, o yüzden vurmuyor.
Ben vurmadım bir kere.
Düz vuruşu. Anladın mı?
Penta, penta.